Herkese merhabalar arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarına ve yepyeni bir E T S iki nasıl yapılır videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kapaktan da gördüğünüz üzere arkadaşlar, bugün E T S ikide para seviye puan hilesi, yani arttırma işlemi nasıl yapılır, bunları size en detaylı şekilde anlatmaya çalışacağım. Videonun öncesinde hatırlatmak istediğim bazı şeyler var, biliyorsunuz. Hemen aşağıdan arkadaşlar, tabii öncelikle videomuz işinize yararsa, muhabbetimiz sizi sararsa kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Abone olmak ve bildirimleri açmak tamamen ücretsiz, bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada kanalımız burası, gördüğünüz gibi. Bu zamana kadar destek veren herkese de çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan şeyi bir göstermek istiyorum size. Bu sayfayı açtım. Bu işlemi yapabilmemiz için Cheat Engine diye bir programa ihtiyacımız olacak. Şu program, e, bir geri gelelim. Hemen yukarıya böyle Google'a Cheat Engine yazdığınız zaman şuraya cheat engine nokta t r nokta up to down nokta com adresine girdiğiniz zaman buradan en güncel versiyonunu indirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi bunu bir indirelim abi. Öncelikle oyunumuzu açıyoruz. Şimdi ben bunun için yeni bir profil oluşturdum. Yeni bir save açtım. Bu şeyi detaylı gösterebilmek için. Birincisi arkadaşlar, bir iki tane iş yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi şurada gördüğünüz gibi seviyemiz sıfır, T P yani tecrübe puanımız da doksan iki. Paramız da iki bin üç yüz altmış üç euro. Burada önemli bir nokta var. Onu size vurgulamak istiyorum. Nedir abi bu önemli nokta? Biliyorsunuz değişik para birimleri kullanabiliyorsunuz E T S'de. Türk lirası falan gibi. Bu işlemi yaparken mutlaka burası euro olsun arkadaşlar. Diğer şeylerde sıkıntı olabiliyor. Bilginiz olsun. Şimdi dilerseniz öncelikle para hilesiyle, yani para arttırma işlemine başlayalım. Ne kadar var abi? iki bin üç yüz altmış üç euromuz var. Hemen alt tab yaparak oyunu aşağı indiriyorum. Bu ekran niye siyah ekran veriyor abi? Cheat Engine burada açık. Zaten ben açmıştım programı. En güncel versiyonu bizde açık. Görüyorsunuz bak şu sol tarafta bir bilgisayar imleci var. Bilgisayar ikonu. Buna tıklıyoruz. Burada açık olan programları gösterir size. Buradan E T S ikiyi seçip Euro Truck Simulator ikiyi seçip Open diyoruz arkadaşlar. Emin olalım. Kaç euromuz vardı? iki bin üç yüz altmış üç euromuz var. Hemen şöyle indiriyorum. Şuraya geliyorum abi. iki bin üç yüz altmış üç euro'nun iki bin üç yüz altmış üçünü yazıyorum ve First Scan diyorum. Bekliyorum. Şimdi bize iki bin üç yüz altmış üç ile alakalı tüm değerleri seçti. Bunun birine tıklayıp Kontrol A yani C T R L A tuşlarına basarak hepsini seçiyorum. Ve şu aşağıda gördüğünüz kırmızı ok tuşuna basarak bu değerlerin hepsini aşağı alıyorum. Şimdi yine yapacağımız işlem, buradan birini tıklayın arkadaşlar. C T R L A ile hepsini seçin. İsterseniz volume'ün üzerine şuraya gelip çift tıklayıp bu şekilde açabilirsiniz. İsterseniz şu biraz uzun. Sağ tıklayın. Change Record Value diyerek de bu ekranı açabilirsiniz. Buraya çok afaki rakamlar yazmayın. Benden size tavsiye. Böyle yirmi otuz haneli rakamlar yazmayın arkadaşlar. Kitlenebilir. Ne yazalım abi mesela? dokuz dokuz dokuz, altı altı altı, üç üç üç, yedi atıyorum. on haneli bir rakam yazdık. Okey dedik. Bakın anında bir şeyler değişti. Bunu kapatın arkadaşlar. No deyin. Bura kapandı. Şimdi oyunumuza girelim. Buralarda kilitlenme olabilir, oyundan atma olabilir. Bilginiz olsun. Onu da göstereceğim eğer olursa. Şimdi herhangi bir şey yok değil mi? Ne yapabiliriz abi? Şöyle bir dünya haritasını açalım. Tekirdağ'dayız. Dediğim gibi yeni save. Daha hiçbir şey açık değil. Kapatıyorum. Bakın ne kadar oldu abi? bir milyar dört yüz altı milyon yedi yüz yirmi sekiz bin yedi yüz dört euromuz oldu. Doğru mu? Şimdi seviyemiz sıfır. Ben bir tane iş yaptım sadece. Bu arada bunu yaptık ya abi. Hemen şuraya gelin. E, oyunu kaydet deyin. İsimsiz kayıt bir mesela. Buraya kaydedin. Evet deyin ki şu para şeyi kaybolmasın. Oyun kilitlenip atarsa bir daha bunu baştan yapmak zorunda kalırsınız. Bu saatten sonra bu para asla değişmeyecek. Şimdi bu seviye hilesini yapacağız arkadaşlar. Yine kaç? doksan bir T P'miz var. Hemen bunu aşağı indiriyorum. Cheat Engine programımı açıyorum. Saat yine bu bilgisayar ikonuna tıklayıp Euro E T S ikiyi seçiyorum. Open diyorum. doksan birdi değil mi abi? doksan bir yapıyorum. First scan diyorum. Yani yaklaşık beş bin küsür tane var. Şimdi ilk önce buradan yapmayı deneyelim. Eğer bu olmazsa başka bir yolunu göstereceğim ben size. Birine seçtim. Tıkladım. C T R L evet seçmiyor bakın tamam. Yapmıyor yani. Şimdi bu burada dursun arkadaşlar. Bu açık dursun. Burası önemli. Şimdi tekrar oyunumuza gidiyoruz. Nakliye piyasasına tıklıyoruz. Hemen kısa bir iş almak istiyorum. Tekirdağ Tekirdağ yok mu abi ya? Ne olsun abi? Araba. Arabasına göre seçeceğim. Edirne yüz doksan yedi kilometre. Burada T P alabilmeniz için arkadaşlar burası önemli. Kurallara uymanız ve, e, elinizden geldiğince böyle düzgün, kazasız belasız bir sürüş yapmanız. En son teslim ederken de mümkünse kendiniz manevra yaparak aracı yanaştırmanız lazım. Bilginiz olsun. Hemen şunu alalım. Evet arkadaşlar Edirne'ye geldik. Son üç beş kilometremiz falan var. Orayı da dedim beraber gidelim. Buraya kadar kazasız belasız arabamızı getirdik. Şu dayım bir dönerse. Heh, adama takmadan şöyle şuradan geçelim abi. Şöyle. Ya mouse etmiş gibi var ya, yapay zeka böyle bize kaza yaptırmak için elinden geleni yapıyor ha. Gerçekten. <laughs> Kaç kilometremiz var? Son iki kilometremiz arkadaşlar. Bu arada elli hız sınırımız varmış. Onu filan da aşmayalım. Ceza yediğimiz zaman filan puanımı düşürüyor. Az puan veriyor. Seviye yeni açtığım için hiçbir ayarıyla oynamadım. Şu an trafik cezaları filan hepsi aktif. Şirket tam karşımızda zaten. Öyle görünüyor şeyde, navigasyonda. Evet. Şuradan sola gireceğiz. Gelen giden. Baltıra'a gireceğiz arkadaşlar. Bakalım bu da arkası döner doğrusu ama hemen enterlıyoruz. Mümkünse mesela şunu seçin ki T P görüyorsunuz doksan. İnşallah bu arkası manevra yapan dorselen rahat rahat yanaşabilirim. Evet. Gördüğünüz gibi yanaştık abi. Şimdi hemen T'ye basıyorum. Yükü teslim ediyoruz. <clears throat> Sonuçları hemen göster. Mükemmel. Sürüş puanı doksan dört T P verdi. Seviye bir yine olmadık. Devam et diyoruz abi. Ne kadar oldu? yüz seksen beş doksan bir dedim. Hemen alt tabla oyunumu aşağı indiriyorum. Bunu açıyorum. Buraya tekrar yüz seksen beş yapıyorum. Bu kez burası çok önemli. Next scan diyorum arkadaşlar. C T R L A bakın iki değer çıktı bu sefer. Bunları aşağı alıyorum. C T R L A. Bunları tıklıyorum. Yine buraya da çok afaki rakamlar yazmanızı tavsiye etmem. Ne yazalım? sekiz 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 beş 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 iki iki iki. İnşallah oyundan atmaz. Bakıyoruz. Okey. Kapatıyoruz bunu. No diyoruz ve oyuna giriyoruz arkadaşlar. Şu an yüz seksen beş değil mi? Hemen bir dünya haritasına tıklıyorum. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Seviyemiz yüz otuz bin altı yüz seksen beş. T P'miz sekiz yüz seksen sekiz milyon beş yüz elli beş bin iki yüz yirmi iki oldu. Bu kadar. Dediğim gibi o ikinci işi yapın mutlaka. O zaman şey olmuyor. Tabi buradan şuna tıklıyoruz. Oyunu kaydet diyoruz. Biraz önce kaydettiğimiz yerin üstüne hemen evet diyorum abi. Böylece bu profildeki hem puanım hem de param kontrol altına alınmış oluyor. Buradan herhangi bir ban, engelleme vesaire filan yemezsiniz multiplayer'la alakalı, Steam'le alakalı filan. Bunu bütün başta bizler gibi YouTuber'lar, yayıncılar e, ve neredeyse bütün oyuncular bunu kullanır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi umarım işinize yaramıştır ve umarım muhabbetimiz sizi sarmıştır. Ne diyelim abi? Kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Tabii bunlar işinize yaradıysa ve muhabbetimiz sizi sardıysa. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.